Yani paşanın aslanı, cazgırların deyimiyle geri vitesi olmayan baş pehlivan. Bugün burada iş adamımız, Büyük Mandıra Güreş ağamız Sayın Ünal Göçen adına güreş yapıyor. Elleri bir hazırlayalım. Orhan Okulu, Antalya.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Aynı zamanda bugün burada Bektaş Otomotivlerinin sahibi, ünlü iş adamı Sayın Baki Bektaş adına güreş yapıyor. Nedim Gürel, Kocaeli Gölcük.
Evet saygıdeğer güreş severler, değerli konuklarımız. Arife tarif gerekmiyor. Son 20 yıla mührünü vurdu, damgasını vurdu. Adeta kürsülere ambargosunu koydu. 2004, 2007, 2008, 2016 yılları Tarihi Edirne Kırkpınar baş pehlivanı. Aslı, Nesli, Ordu Ünyeli. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanım Doçent Doktor Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Bugün de burada Kiremitçiler Grup iş adamı Sayın Bekir Kiremitçi adına güreş yapıyor. Elleri bir hazırlayalım. Recep Kara, Ordu Ünye.
Antalya Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Ömer Niyazi İştek adına güreş yapıyor. Aynı zamanda bugün burada Büyük Mandıra Güreş Ağası, iş adamı Sayın Ünal Göçen adına güreş yapıyor. Hasan Cengiz, Antalya Korkuteli.
Kocaeli Milletvekilim Sayın Lütfü Türkkan adına güreş yapıyor. Bugün de burada güreşlerimize ağalık yapan, hamilik yapan, spora hep destek, tam destek diyen güreş ağamız Sayın Hikmet Mutlu adına güreş yapıyor. Ali Güngör Ekin, Altın Kemerli Başpehlivanlar Şehri Karamürsel.
Edirne Trakya Birlik Genel Müdürlüğü adına güreş yapıyor. 2021 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan finalisti. Bugün burada güreşlerimizin ağası, iş adamı Sayın Hikmet Mutlu adına güreş yapıyor. Aynı zamanda bugün burada bizleri yalnız bırakmayan tüm Konya Beyşehir hemşeriler için güreş yapıyor. Hep birlikte alkışlıyoruz. İsmail Koç, Konya Beyşehir.
2005-2008 yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan finalisti. Bugün burada İş adamı Sayın Yakup Gazi Tantan adına güreş yapıyor. Hep birlikte alkışlıyoruz. Ekrem Yavuz, Pehlivanlar Şehri Karamürsel. Bir dakika usta. Yağcı, bir baş pehlivanlara yağ getirelim hocam. Devam et.
Değerli güreş severler, şu ana kadar yapılan güreşlerden memnunsanız bir alkış istiyorum, alkış. Bu güreşlerin devamını istiyorsanız yine bir alkış istiyorum. Sayın Belediye Başkanım, bu alkışlar size. Oku, okumaktan zarar gelmez. Kitap oku, gazete oku, mecmua oku, lanet okuma. Oyna, çifte telli oyna, horon oyna, zeybek oyna. Sakın ekmekle, namusla oynama. Herkes hoca olmaz gitmekle mektebe, eşek yük taşımakla derviş olmaz tekkeye. Her ağaçtan kava olmaz, her sakal bıyık bırakandan adam olmaz, makamını dolduramayan, rüşvet yiyenlerden de idareci olmaz. Dar köprülerden geçmeyen, soğuk sulardan içmeyen, erlik meydanından geçmeyen, evde avradına sözü geçmeyen, horoz ötmüş tavuğa benzer.
Allah Allah!
İllallah!
Muhammedur Resulullah!
Hadi sayın seyircilerimiz, o güzellerinizi hazırlayın hep beraber.
Alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.